Herkes kendisini haklı çıkarmanın derdinde. Hiç kimse demiyor hakkı, hakikati ortaya çıkaralım. Adalet kişinin kendi nefsini haklı çıkarması değil ki. Adalet hakkı, hakikati ortaya çıkarmaktır. En büyük hatayı burada yapıyoruz. Bu şekilde insan kendi nefsini haklı çıkarmaya çalıştıkça zaten ilmin de kapısını kapatıyor. İlim. İlim, ilim bilmektir. İlim kendisini bilmektir. Daha sen kendini bilmezsin. Bu nice okumaktır demiş Yunus, değil mi? Kendini bilmeyen insan kendindeki hastalıkların farkında değildir. Sürekli kendisini haklı çıkarmaya çalışır. Bunu yaparak adil olduğunu, adaleti ayakta tuttuğunu düşünür. Değil. Böyle bir şey değil. Adil olmak insanın hakkı, hakikati ortaya çıkarma çabasıdır. Biz boşuna Allah'ı ve Resulünü anlatmıyoruz ki. Allah'ı ve Resulünü anlatmıyorsa sadece Allah, bak kulağa nasıl geliyor değil mi? Sadece Allah diyor değil mi? İnsan duyduğu zaman bu meseleye dair tamam işte bu adam diyor ki sadece hayır. Resul olmadan olmaz. Allah'ın Resulü olmadan olmaz. Allah'ın Resulü olmadan olmaz. Çünkü onun vazifesidir. Sen eriştin mi? Allahu Teala'ya o yakini elde ettin mi? Yakınlık kurabildin mi? Allah kitabında Resulünden bahsediyor. Kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Sen bu kıvama geldin mi? Sadece Allah diyen insan. Geldin mi? Yalansız konuşmak. Bunun ne demek olduğunu idrak edebildin mi? Tatbik edebildin mi? O yüzden insanı hakikate ulaştıracak Allah'ın belirlediğidir. Benim belirlediğim değil. Allah boşuna Resullerini bize göndermemiş.